بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين جوداله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إنسان لراك يميه يجميه يدا لا كسب إفاده gıda tüketmeye mecburuz. Melek olsaydık böyle bir derdimiz olmayacaktı. İnsanız etten, kemikten, sudan yaratıldık. Et ve kemik görüntüsü veren bir bedenimiz var. Bir gün, iki gün zoraki dayansak da susuz üç günümüz yok. Ekmeksiz beş günümüz yok. İyi bir insan olmak sağlıklı olmayı gerektiriyor. Sağlıklı olmak da gıda tüketmeyi gerektiriyor. Abdest dinin en önemli ibadeti namazın şartlarından biri. Abdestin yerine geçecek teyemmüm var. Teyemmüm bile eğer yapılamayacak bir pozisyon varsa onun bile kaldırılıp teyemmümsüzün bile namaz kılması mümkün. Ama gıdasızlığın alternatifi yok. Yani gıda tüketmeden yaşamak mümkün değil. Abdest almadan belli zaruretlerden dolayı namaz mümkün. Ama gıdasız yaşamak mümkün değil. Ayakta durmak mümkün değil. Gıda ayakta tutuyor. Ayakta tutan, durabilen namaz kılabiliyor. Bedenlerimizin ayakta durması kulluğumuzun gereği olarak yapacağımız işlerin teminatıdır. Eğer midelerimiz gıdasız kalırsa belimiz rüküye, secdeye bükülemiyor. Bu nedenle Şöyle kuş bakışı baktığımızda hayata oturup sofrada içtiğimiz çorba iftar sofrasında veya bir akşam yemeğinde yediğimiz iki dilim peynir bir dilim helva veya başka bir şey aslında namazımızdır. Orucumuzdur. Haccımızdır. Çünkü insan olarak ayakta kalmamız o iki dilim peynire bir dilim helvaya 100 gram ete dayanıyor. Düzeni böyle kurmuş Rabbimiz. Dileseydi gıda tüketmeyen mahluklar olarak da yaratabilirdi bizi. Ve meleklere emrettiği gibi de binlerce sene secde edin derdi. Halbuki Gıda tüketiyoruz. Gıda bedenlerimizi ayakta tutuyor. Ayakta duran bedenlerimizle de kulluk edin, cihad edin diye tembih ediyor Allah. Bu nedenle iyi bir gıda düzeni abdest gibidir, namaz gibidir, cihad gibidir. Gıda düzenimiz bizim, yani bedenlerimizin ayakta duracağı mekanizmanın ihtiyacı olan bir tür yakıtımız olan ekmeğimiz, peynirimiz, helvamız, zeytinimiz, işte bakkaldan marketten alıp tükettiğimiz ihtiyaç malzemesinin çok ötesindedir. Abdest alır gibi gıda alıyoruz biz. Çünkü abdest de namazın altyapısıdır peynir, zeytin, reçel de dolaylı olarak da olsa namazın altyapısıdır. Bunun içindir ki alimlerimiz oturup sofrada yemek yiyen bir Müslümanın yeyişini de ibadetten sayabilmektedirler. Madem ki ibadet edebilmek için gıda tüketmiş olmak lazım, o zaman gıda ibadetin de altyapısı. Bir dilim ekmek diyemeyiz. Bir tas çorba değil onun adı. Kuru fasulye değil. Pirinç pilavı değil. Bulgur pilavı değil. Bizim ham maddemiz. Ayakta tutacak enerji kaynağımız. Ayakta durdukça da ibadet gerekçemiz ortaya çıkıyor. Ayakta duramayan, yığılmış kalmış birisi kulluk yapamıyor. Onun için gıda ibadet demek. Buradan bir noktaya çıkmak zorundayız. Nasıl namaz için abdest gerekiyor? Abdest de her suyla olmuyor. Necis bir suyla abdest alsan veya almasan bir şey değişmiyor. Temiz su ile Abdest aldın mı? O abdest namaza götürüyor. Aksi takdirde ha abdest, ha abdestsizlik oluyor. Gıda da böyle. Gıda helal olacak. Allah'ın mübah kıldıklarından beslenilecek. Hatta iyi bir kulluk için berrak gıda kullanacağız. Şüpheliler olmayacak. Şüpheli gıdalar aynı zamanda müminin ibadetinde şüphedir. Tıpkı şüpheli suyla abdest almak gibi. Çünkü gıda biziz. Biz ibadet yapacağız. Haram gıdalar. Şüphesi yoğun gıdalar, sıvılar, katılar hangisi olursa olsun açtığımız ellere göklerden rahmet yağmamasını gerektirir. Gıda helal olacak, kulluk güzel olsun diye. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.